Ay meditasyonlarına hoş geldin. Tutulma mevsimi hayatımızda bir dönüşüm ve değişim portalını harekete geçirdi. Bu yeni ayla birlikte ilerleme duygusu ya da etrafımızdaki yeni olasılıklara açılmaya başlayabiliriz. Hazırsan başlayalım. Ben kendini sıfırladan Müge. Rahat bir pozisyonda otur veya uzan. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve ver. Vücudunun her bir parçasının gevşemesine izin ver. Dış dünyadaki tüm sesleri geride bırak. Sadece nefesine odaklan. Her nefeste biraz daha içine in. Nefes alırken tüm endişelerinin, kaygılarının bedeninden uzaklaştığını, nefes verirken içinin huzurla dolduğunu fark et. Şimdi kendini yemyeşil, taptaze bir bahar sabahında hayal et. Çiçeklerin kokusu havayı doldurmuş. Kuş sesleri neşeyle ötüyor.
Hatırla, geçtiğimiz haftalarda bir dönüşüm sürecinden geçtik. Tıpkı bir kelebeğin dönüşümü gibi. Sen de eski kabuklarını geride bıraktın. Şimdi bu yeni günde kanatlarını açmaya hazırlanıyorsun. Etrafına bak. Her şey daha canlı, daha parlak. Yeni bir başlangıcın enerjisi havada asılı duruyor. Ayaklarının altında yumuşak nemli çimeni hisset. Bu yeni çimen, keşfedilmeyi bekleyen yeni olasılıkları temsil ediyor. İçinde bir ilerleme hissi var. Sanki uzun bir yolculuğun ardından yeni bir patikaya adım atıyorsun. Evren bu yeni aşamada seni destekliyor. Şimdi kalbinin derinliklerine doğru bir yolculuğa çık. Kendine şu soruları sor ve cevaplarını hissetmeye çalış.
Şu anda en çok neyi arzu ediyorum? Bu arzu kalbinde bir tohum gibi filizleniyor. Onun ne olduğunu fark et. Belki bir hayal, belki bir duygu, belki de somut bir hedef. Kendi gücüme nasıl adım atabilirim? İçindeki potansiyeli, yeteneklerini düşün. Hangi adımları atarak kendi hayatının kahramanı olabilirsin? Nasıl hissetmek istiyorum? Huzurlu mu? Neşeli mi? Güçlü mü? İstediğin bu duyguyu şimdi kalbinde canlandır. Enerjimi korumak için neler yapabilirim? Seni yoran, enerji emen şeyleri fark et. Kendini bunlardan nasıl koruyabilirsin? Hangi sınırları çizmelisin?
Bu soruların cevapları içindeki bilge kelebeğin fısıltıları gibi sana yol gösterecek. Merak etme. Cevap bulamadıysan kalbinde zaten konumlanmıştı ve sen önümüzdeki günlerde fark edeceksindir. Sadece izin ver. Odağını bulunduğun yere getir. Derin bir nefes al. Yavaşça omuzlarını, ellerini oynat. Hazır olunca gözlerini aç. Derin bir nefes al ve bu yeni başlangıcın enerjisini tüm hücrelerinde hisset. Tıpkı bir kelebek gibi hafif, özgür ve yeni maceralara hazırsın. Bu boğa yeni ayı hayallerini gerçekleştirmen için sana destek oluyor. Harika bir boğa yeni ayı dilerim.